Habire Has H A S.
Hilesiz yaptık bunu abi. ASM.
Adaya geldik.
Adada mıyız? Umurumda değil.
Abi bu seri bir iki bölümden ev yaptıktan sonra bitiririz bak. Sana söylüyorum.
Ya diamond full zaten, full diamond oluruz o zaman. Belki.
Bu ne vuruyorsun ya?
Vurmadım.
Canım kendi kendine azalıyor. Abi rahatlığım ya. Yeminle dia bulduk ya. Bu seri dia olunca bitecek dedik. <laughs> Ne kadar çabuk diye.
Ve dia o.
Beyler bakın.
Abi. Burası köy olabilir.
Dia bulmanın en kolay yolunu size söylüyorum.
Kumlarda dolaşın ha arkadaş.
Hayır. Hayır. Hayır.
Kumların dibine.
Toprakta altınızı kazın. Tehlikeli olabilir ve sen neredesin?
Denizdeyim.
Bilmeden çıkma diyoruz, yine gidiyorsun ya. Kaç kere dedim ya. Kaybettik ya.
Ben seni görüyorum. Gördün mü yazımı? Abicim yazımı gör.
Ya bir kaybolma ya.
Yazım.
Yazın önemli değil.
Ben yazını görüyorum. Ay ne haber? Fuck fuck.
Öldüreyim mi?
Hayır abi. Hayır abi lütfen. Lütfen. Lütfen.
Öldüreyim mi?
Hayır. Özür dilerim. Özür dilerim. Bir daha ayrılmam. Korkuyorum abi.
Ya bak abi. Bu kadar dia bulmuş yani birbirimizden ayrılmamalıyız.
Tamam abi. Ayrılmayız. Ayrılmayacağız. Abicim burası kum. Başka bir yer değil lan. Çöldeyiz.
Abi ben yine toprağa gideceğim. Pusla.
Tamam.
Pusla. Laga bak ya. Koyuna vuruyorum ve koyun ölmüyor.
Ben öldürdüm onu.
Ben de hala duruyor. Jet hızındasın şu an.
Ben sana vurmadım. Şunu da öldüreyim. Öldürdüm.
Tamam. Hedef artık ne olacak? Oha, yarasa var.
Hele. Yarasa oha. Öldür abi.
Yok abi, boşuna şey yapmayacağım.
Ne yarasa ne ala ara çıktı.
Abi seri bir bölümden sonra bitirelim mi?
Abi Nether'a gittiğimizde bitireceğiz abi.
Abi nedir? Nether'a gitmemiz için ne gerekiyor?
Altın blok, taş blok,
Dia ve demir.
diamond, demir.
Ve demir. Tamam abi, hepsini hile yaparak. Hatta şimdi hile yapalım mı?
Tamam abi.
Tabi
Sen demir var mı?
var var, sakin ol.
Tamam, demirleri çoğaltarak yapar.
Ha bu bölüm lütfen bitirelim seriyi.
Aynen.
Ama bundan sonra Hunger Games ve Skywars çekmek istiyorum artık.
Buldum. Aynen ben de sıkıldım yani.
Aynen, Survivor'dan gerçekten şeyde sıkılıyorsunuz. Neyse tamam. Sende kaç tane şey var?
Ben de. Ne? 3 tane demir var. Ay 3 tane demir diyorum.
Hayır. Craft.
Diamond.
Şu tahta tahta.
Ha, tahta 3 tane var.
3 tane mi? Tamam. Yanlışlıkla diamond bota basacaktım.
Korktum.
Gel abi. Koy şuraya.
Hadi hemen diamondları koyalım.
Zaten
Goldları da koyuyorum. Demirleri koydum.
demir boşuna koyma zaten ben de.
Tamam.
Abi pişir. Pişirme pişirme. Sen biraz daha git şey yap.
Ne? Ağaç. Ağaç mı? Ne yapayım?
Biraz daha git ağaç yap evet.
Ağaç mı kazayım?
Evet ağaç.
Tamam abi. Abi bu seri bitti.
Abi iki tane, iki tane ağaç. İki tane.
2 tane blok.
Abi gel ben hile yapacağım. Sen zor yapıyorsun.
Yok. Tamam geliyorum. Ya abicim ya.
Ne var? Ne oldu?
Kendi kendine.
Yalnız abi biz Nether'a gittiğimizde sadece bir kişi gidiyor ona, biliyorsun değil mi?
Hayır 2 kişi.
Aynı anda basınca gidiyor mu?
Yani basınca gider.
Neyse tamam.
Ya da ayrı ayrı yaparız. O da olabilir.
Tamam. Yok lan, hayır hayır çok zor.
2 blok kazdım abi.
Abi sana bir tane lazım işte. Zaten bir tane odun lazım. Bir tane şey yapacağız ya.
Tamam bir tane yaptım abi.
Gel abi. The light.
Ne yapayım lan?
Şey koy.
Chest'te.
Abi niye chest'e koyuyorsun? Fırına koy işte.
Tamam abi.
Öf bak.
Diamond'ları çoğalt. Hayır. Diamond yok.
Bacağımı öptüm. <laughs>
<laughs> Tamam abi.
Abi şimdi ben hile yapacağım bak.
Tamam.
Sen gerçekten zor yapıyorsun.
Evet ben de zor yapıyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim ilk başta. Eskiden çok iyi yapıyordum ama.
Sen de 7 tane diyen yok. Yanlış yaptım.
Eskiden çok iyi yapıyordum ben de.
Abi şunları bir yere boşalt ya. Çok fazla.
Tamam. Bu seri bitti abi.
Aynen bu seri artık bitti. Zaten beyler yapılacak her şeyi yaptık yani.
Sadece bir Nether'a gitme kaldı, o da bitti.
Aynen. Tamam dur.
Bu çok güzel bir seriydi abi.
Aynen güzel, ben de beğendim yani.
4. bölümde Diamond buluyoruz.
Tamam.
Bu ne lan?
Kaç tane demir ve şey ihtiyacımız var?
Demire ihtiyacımız var mı onu bilmiyorum.
Yok hayır, şey yapacağız ya. Şundan.
Bir diamond aldı.
Bak şundan yapacağız ya. Nerede o?
Bak şurada.
Şundan.
Demir gerekiyor. Tamam.
Hı. Yalnız abi nasıl yapacağız şeyi?
Ne?
Ya nasıl yapıldığını biliyor musun?
Evet, orada gösteriyordu abi.
Hani nasıl yapıldığını biliyor musun?
Ha evet, biliyorum biliyorum.
Bak yanlış yaparsan affedersin ama sana
Tamam. Tokadı bastın. Bana ne? Gelmedi.
bu sefer gelmedi. Evet geldi.
Heh, geldi. Pro.
Tamam, şimdi bunlardan ben şey yapıyorum.
Ne?
Bu gösterdiğim az önce.
Ha tamam.
Bunu yaptım. Yapayım.
Yap.
Ve Bartu sen arkadaşlara yaptığımız şeyi göster.
Bir tane. Tamam. Şunu yaptık arkadaşlar.
Şunu.
Bunu yapmak için 6 tane demir, 3 tane de diamond gerekiyor.
Tamam boş ver, anlatma. Hemen zor oluyor bu hile ya.
Diamond. Evet, diamond block yapacağız. Ay bayağı diamond.
Gold block yapacağız değil mi?
Evet.
Kaç tane yapmamız gerekiyor?
4 tane yetiyor.
4 tane. 3, 6, 9.
Son taşlara gerekiyor. Başka bir şey gerekmiyor.
Tamam.
Bu seri burada bitiyor.
Bir tane hemen gold block yapacağım.
Tamam.
Dur. 4 tane mi lazım?
Yani 4 tane.
Olmadı. Dur, neden olmuyor?
Oldu.
Olmadı.
Olmamış evet. 4 tane var.
Heh, tamam 4 tane var.
Tamam, şimdi yapmaya başlayabiliriz.
Ben sana gerekli eşyaları vereceğim. Ben gel buraya.
Bir stek taş ver abi.
39 tane taş veriyorum. Bak eğer Bartu yanlış yaparsan gebertirim yani. Yani gebertmem ne, kızarım sana. 3 gün sana Bartu diye bağırırım böyle.
Abi ilk önce bir yatak yapalım.
Yani tabii difficulty'yi aç artık. Difficulty'yi şimdi açma. Gidince aç. Senin kılıcın yerinde mi?
Elimde.
Oha, benimki bütün her şey bitti.
Ben yatak yapacağım. Yatak yap.
Bana yaptın mı?
Yün ver. Yok yün verme, verme. Yün verme, ben alırım.
Allah'tan. Of abi şu şeye gidip bir yani şu serinin bitmesini istiyorum ben.
Aynen ben de sıkıldım abi.
İki tane koy hemen saçma yerlere. Koy diğerini şuraya.
Hadi sen uyu.
Ha yattım abi. Sen yattın mı? Tamam be.
Sonunda seri bitiyor abi. Sonunda seri bitiyor.
Abi sen hemen yap. Tamam.
Tamam hemen yapıyorum.
Hemen yap. Ben seni izleyeceğim.
Ah! Ah!
Üf, yanlış bir şey mi? Abi kask. Al, şaka yaptım.
Full aldım bile.
<laughs> Aldı.
Full diamond olunca bitireceğiz dedik ama full diamond olmasına gerek bile yok.
Evet, full diamond falan falan o kadar da değil. Night. Ne kadar da salağım ben. Sende başka diamond var mı?
Ne oldu ki?
Başka diamond var mı sende?
Yok, ben kastığımı vereceğim abi.
Neyse tamam boş ver.
Veriyorum.
Yok hayır verme, giy.
Yok. Şunu
Tahta versene. Ya da verme.
tamam veriyorum.
Tamam. Yaz abi bak, nedir da sadece sen gidersen ölürsün bak.
Cidden mi?
Evet.
Karışırım. Gel abi tamamla.
Dur. Dur be.
Tamamlanmadı gel. Gelmeyin daha. Tamamlandı. Tamamlandı. Diamond mı?
Tamam dur, sana kaslık yapacağım.
Yok.
İlk önce kendime kaslık yapacağım, sonra sana. Sende zaten varmış ya.
Oh, bu seri bitiyor sonunda.
Abi kendime niye diamond kılıç yaptım? İkimize de vardım ya.
Hile.
Yani diamond kalmadı ki.
Diamond hilesi.
Diamond'ı nereden bulacağız Bartu?
Ha, Diamond'ın bitti.
Hı hı. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi buraya aynı anda dokunmamız lazım.
Tamam.
Bir.
2, 3.
Tamam.
Aktive.
Aynı.
Aynı.
Oh.
Oh be. Difficulty aç.
Açıyorum. Domuzlara saldırmadığımız sürece onlar bize saldırmaz.
Saldıracağız ama. Ha, domuzları. Oha!
Öldürdüm, altın çıktı adı.
Al abi hepsini. Abi niye bana vuruyorsun ya?
Ha, ha.
Bütün canım gidiyor ya.
Tamam.
Bütün canlarım gitti ya. Beni koru. Şu yemek falan var mı sende?
Ha, tamam bitti. Şimdi difficulty'yi kapatabiliriz.
Kapat. Şu eşyaları al.
Bitireyim.
Hayır bitirme.
Şu eşyaları aldıktan sonra.
Hı hı, gel abi, ev nerede?
Seri bitti lan.
Ev nerede lan?
Ben biliyorum. Beni takip et. Gördüm.
Nerede? Oh be.
Her neyse.
Son bir şey yapacağım. Son bir şey. Lütfen.
Ne yapacağım? Tuvalet kağıdı mı yapmaya çalışıyorum?
Hayır. Lütfen dur Bartu. Şerefine ikimiz de
Ha.
tuvaletimizi yaparak bitireceğiz.
Tamam. <laughs> Tamam.
Survival'ın bitişine özel ikimiz tuvaletimizi yaparak bitireceğiz beyler. Gel abi.
Çok garip olacak ilk defa.
Dur al. Al şu peçeteleri. Dur chest'e koyayım. Al şu peçeteleri. 3 tane peçete al. Dur tahta var mı sende?
Ne var? Hatta yapabilirim bir tane daha.
Yapma.
Yaptım.
Al şurada bizim kakamız olsun. <laughs> Gel. <laughs> Neyse abi bitir hadi.
Her neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bye.
<laughs>